Evet arkadaşlar, son 11 sorumuz. Dayanın. Sıcaklık değeri yerden yükseldikçe azalır. Yani yukarı doğru çıktıkça daha düşük sıcaklıklarla karşılaşmışız. O yüzden en düşük sıcaklığımız K, sonra L, sonra M olmalı. K en düşük olmalıydı. K'nin en düşük olmadıklarını eledim. K en düşük olacak, sonra L, sonra M diyorum ama B şıkkında gördüğünüz gibi eksi 10, eksi 12'den daha büyük olmaması gerekiyordu. Ama buraya baktığım zaman küçüktür, küçüktür koyduğumda cevabın C olduğu gözüküyor arkadaşlar. Gece ile gündüz sıcaklıkları farkı en fazladır diyor. Eksi 3 ile eksi 10 arasında 7 birimlik bir sıcaklık farkı var. Burada eksi 1'den 0'a 1, 0'dan 6'ya 6 topladınız 7. Eksi 3'ten 0'a 3, 0'dan 5'e 5 topladınız 8. 2 ile 8 arası 6 birim mesafe var. Çarşamba günü gördüğünüz gibi sıcaklık farkı gece ile gündüz arasında en fazla olan günler. Hangisi doğru olabilir diyor. Bir sayının sıfıra olan uzaklığı 6 ise bu eksi 6'ya 6. Burası böyle, burası da böyle olacaktır. C'nin A'dan büyük diyor, A'nın da B'den büyük diyor. Olabilir. C'yi pozitif seçeriz. A'yı eksi 6 seçip B'yi de eksi 9 seçersek bu seçenek doğru olmuş olur. Bunu 4 seçsek B'yi eksi 6, B'yi eksi 9 seçsek, çünkü 9 seçersem 4 9'dan büyük olamaz ama eksi 9'dan daha küçük bir şey burada yazamıyorum. Yani eksi 6 yazsam olmuyor. O yüzden bu olmaz. A en büyük 6. Bakın dikkat ettiyseniz en baştakilere daima pozitif veriyorum. Daha sonra negatifleri dağıtıyorum. A'ya 6 verdim. C'ye 4 verebilirim. B'ye de eksi verirsem bunu da sağlatmış olurum. Yani cevabımız 1 ile 3. Mutlak değeri kendisinden büyük olan sayı. Mutlak değeri kendisinden büyük olan sayı. Burası her türlü pozitif çıkmalı. Pozitifin kimden büyük olduğunu söyleyebiliriz? Negatiften. Yani burada negatif olursa bu şart sağlanır. Yani negatif olması gerekir. Örnek verecek olursak mutlak değer eksi 5, eksi 5'ten daha büyüktür. Çünkü bu 5 diye çıkacaktır. Bu hala eksi 5 olmaya devam edecektir. Mutlak değeri 4'ten küçük olan kaç sayı vardır?
Eğer bir sayının başka bir sayının mutlak değerden küçük olduğunu soruyorsa bu sayıyla bu sayının eksilisi arasındaki sayılara bakmanız yeterlidir arkadaşlar. Toplamda 7 sayı vardır diyoruz. Bunun püf noktası da şu. Size püf noktasını söyleyeyim. Tek tek saymanıza gerek yok. Bu sayının iki katını alıp bir çıkarırsanız cevabı da daima bulmuş oluyorsunuz. Hemen mesela mutlak değeri eksi 3'ten küçük olan sayılara bakalım. Mutlak değeri eksi 3'ten küçük olan sayılar bakın 5 adet. Ne demiştim? Burası 3 ise 3 kere 2 6, 1 daha çıkarttınız 5 diyebilirdik. Geldim buraya, sıralanışı rahatlıkla yapabileceğiniz bir soru. Bunun 10 diye çıkacağını, bunun eksi 7, bunun 0, bunun 5. En büyük eksi 10 mutlak içinde eksi 10. Sonra artı 5, sonra 0, sonra 7 oldu zaten. Eksi 7 olduğunu görüyorsunuz. Mutlak değeri sayının kendisinden büyüktür. Yani negatif sayı seçmemizi istiyor. Az önceki soruda yaptık. Cevabımız eksi 8. Bakın bir sayının mutlak değerinin ondan küçük olmasını istiyorum. Ama buraya ben bir sürü sayı yazarım arkadaşlar. Yazabileceğim en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. İsterseniz şıklardan deneyin. Şıklarda A yerine eksi 99 yazarsam bu 99 diye çıkacak. Maalesef böyle bir şey yazamıyorum. C yerine eksi 11 yazsam eksi 11 mutlak içinden 11 diye çıkacak. 11 ondan küçük değildir. Bu da olmuyor. Ama mutlak içinde eksi 9 yazarsam eksi 9 9 diye çıkacaktır ve bu da ondan küçüktür. O yüzden cevabımız B seçeneği olacak. Yine benzer soru var. Önceki sorulara benzer. Üçer üçer, Mehmet ise beşer beşer saymaktadır. Hangisi Emir'in söylediği fakat Mehmet'in söyleyemediği sayıdır? Emir 3'ün katlarını söylüyor. Mehmet 5'in katlarını söylüyor. Emir söylesin ama Mehmet'in söyleyemediği bir sayı olsun. Şimdi Mehmet'in söyleyemediği sayılar aslında Mehmet 5'in katlarının hepsini söylüyor. Ama 3'ün katını söyleyemiyor. O yüzden cevabımız A seçeneği olacak. Evet. 20'yi bir sayıya bölmüşüm. Bakın 20'yi A sayısına bölmüşüm. Cevap B çıkmış ve B'nin doğal sayı olduğunu söylüyor. Arkadaşlar siz bir sayıyı başka bir doğal sayıya böldüğünüzde cevap doğal çıkıyorsa kesinlikle bu arkadaşın yukarının böleni olmak zorunda. Böleni olacak. O zaman 20 sayısının bölenlerine baktığımızda Buraya 6 tane farklı değer yazabiliyorsunuz. O yüzden B hepsi tam çıkmış olacak. Bakın 20'yi 20'ye böldünüz 1, 20'yi 10'a böldünüz 2. Gördüğünüz gibi bütün işlemlerin cevabı tam çıkıyor arkadaşlar. O yüzden burada B'nin tam sayı çıkması için A'nın 20'nin bölenleri olmalıydı ve 6 tane olduğu için cevabımız 6 olacak. Son iki soru çarpan ağacı sorusu. Burayı rahat yapacağınızı düşünüyorum. Bunları da yerine koyduğunuz zaman A ile B'nin toplamı 213, A'yı B'ye böldüğünüz zaman 70, B'nin karesi ile C'nin karesinin toplamı 58. Burada işlem önceliğine dikkat etmeniz lazım. A'yı C'ye bölmenizi istiyor. 210'u 7'ye böldüğünüz 30. 30 sayısından da B sayısını çıkarttınız 27 olarak karşınıza çıkacak. Ve burada son soru diyor ki git diyor 90 ile 72'yi eşit uzunlukta hiç parça artmayacak şekilde böl. Yani ortak böl, ortak bölen olmasını sağla. Ama bir sürü ortak böleni olabilir. En az parça elde etmek istiyorsan en büyük ortak bölen olmalı. Yine 72 ile 90'ı sadeleştireceğim. Aradaki farkın 18 olduğunu görüyorum. 18'in bunların katı olduğunu görüyorum. O yüzden siz bunları en fazla 18'de parçalayabilirsiniz. 18'e parçaladığınızda 72'den 4 parça, 90'dan 5 parça topladığınız cevabımız bu olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi doğru yanlış sorularına hemen geliyorum. Boşluk doldurmaca. En küçük pozitif tam sayı 1, en büyük negatif tam sayı eksi 1, iki basamaklı en küçük. Bunları hızlı hızlı yapayım. Sesli söylememe gerek yok. İki basamaklı en küçük doğal sayı 10, iki basamaklı en büyük negatif sayı eksi 10, üç basamaklı en küçük pozitif sayı 100, üç basamaklı en büyük eksi 100, üç basamaklı en küçük negatif tam sayı eksi 999, eksi 8'den büyük, eksi 7 en küçük olur, eksi 10'dan küçük, eksi 11 en büyük olur, 15'ten büyük en küçük, 16, 20'den küçük en büyük, 19, işaret olmayan sayı kimdir? 0. Mutlak değeri 5 olan sayılar demiş. Eksi 5 veya 5. Mutlak değeri eksi 3'ten küçük olanlar 2, artı 1, 0, eksi 1, eksi 2. Mutlak değeri 4'ten küçük olan kaç sayı vardır? Ne demiştik? 2 katını alın, 1 çıkarın 7. İstiyorsanız tek tek yazın. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3. Mutlak değeri 7 olan en küçük sayı eksi 7 veya 7 olacaktı. Ama bunların içinde en küçüğü eksi 7'dir arkadaşlar.
Mutlak değeri 5'ten büyük, 9'dan küçük olan kaç sayı vardır? 5'ten büyük olsun, 9'dan küçük olsun. Arkadaşlar önce bildiğiniz sayıları yazıyorsunuz. Ardından bunların negatiflerini yazıyorsunuz. Tamam. Sayı doğrusunda eksi 1'e 5 birim uzaklıkta olan sayıların mutlak değerleri toplamı diyor. Eksi 1'in 5 birim ötesinde 4 var. Eksi 1'in 5 birim gerisinde eksi 6 var. Bu iki sayının mutlak değeri toplamı mutlak değer 4 artı mutlak değeri eksi 6 10 yapar. A'nın mutlak değeri 5, B'nin mutlak değeri 3 ise sayı doğrusunda bunlar arasındaki birim en fazla ne kadardır? Arkadaşlar birini negatif, birini pozitif seçerseniz bunlar en büyük olur. Yani aradaki mesafe en büyük olur. Hemen sayı doğrusunda çizelim. Yani birini eksi 5 seçersem, birini de pozitif 3 seçersem aradaki mesafe en fazla olmuş olacak. Yani 8 birim. Bunlar arasında en fazla kaç tam sayı vardır diyor. Yine en fazla olmasını istiyorsam birini pozitif seçerim, diğerini negatif seçerim ve aradaki sayılara bakarım. Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 yaparım. Yani 6 tane olmuş olur. Hangileri doğru yanlıştır diyor. 0 bir tam sayıdır. Evet arkadaşlar 0 hem bir doğal sayıdır hem de bir tam sayıdır. En büyük negatif tam sayı eksi 99 değildir. Eksi 1'dir. 3 basamaklı en büyük tam sayı 999'dur, doğru. Soldan sağa doğru ne diyor? Solda kalan sayılar sağda kalan sayılardan büyüktür. Yanlış. Solda kalanlar daima küçüktür. Paydaları eşit olan kesirlerden payı büyük olan kesir daha büyüktür. Doğru. Bir doğal sayı birden büyük bir kesire bölündüğünde elde edilen sonuç bu doğal sayıdan küçüktür. Bir doğal sayı diyor. Mesela 5. Birden büyük bir kesire bölündüğünde elde edilen sonuç doğal sayıdan küçüktür diyor. Mesela bunu ama her zaman olur mu bu? Emin olamadım. Bir doğal sayı birden büyük bir kesire bölündüğünde, yani birden büyük kim var mesela? 8'e bölelim. Elde edilen sonuç bu tabii ki küsuratlı olacak. Bu doğal sayıdan küçüktür. Doğru. Doğru. 5'i 8'e bölerseniz çıkan cevap 5'ten küçük olacak mantıken. Ne diyor?
Bir tam sayının sıfır olan uzaklığı o sayının mutlak değeri denir. Şunları hatta şey yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 diye diyeceğim. Öyle yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buraya 4 numara yazarız. Negatif olmayan en küçük tam sayı 0'dır. 8 numara. Payları eşit olan kesirlerden paydası küçük olan kesir daha büyüktür. 7 numara. Hatta yazacağım ben böyle. Bir dakika arkadaşlar, yazacağım. Yazacağım. Üşenmeyeceğim, yazacağım. Son sorularımız, çok yoruldum çünkü. Evet. Şöyle yapalım. Metin açalım. Kalemim bozuldu. Lanet olasıca kalem. Şunu bir daha yenileyim arkadaşlar. Bir dakika biraz bekleyeceğim. Tarık, başarabilirsin. Evet. Yazıyorum arkadaşlar tek tek. Burası mutlak değer. Burası 0. Paylar eşitse paydası küçük olan daha kesir daha büyüktür. Sıfır doğrusunda sıfır noktasına başlangıç noktası denir. Bir kesim başka bir kesim kadar bulunduğunda bölme, pardon çarpma yapılır, özür dilerim. Mesela 10'un 5'te 2'si dediğim zaman onu 5'te 2 ile çarparsın. Burası da bu şekilde. Ve sorularımız bitti. Hepinize canı gönülden başarılar diliyorum. İyi akşamlar. Bana da ev yolu gözüksün artık. Seviliyorsunuz gençler.